Ben Olgu. Bugün size Dominik'ten getirttiğimiz Hindistan cevizini tanıtacağım. <laughs> Tabii küçük bir şaka. Survivor izleye izleye bu aralar <laughs> Hindistan cevizlerine takmış durumdayız. Bugünkü merceğimize takılan kamera panorama kamerası. 360 derecelik bir Wi-Fi özellikli bir kamera. Bunun sadece panorama modu yok. Tabii daha kısıtlı açılarla da çekim modları var. Yani kamerayı Gearbest üzerinden aldık. 1280'e 1042 25 FPS'ye kadar desteği var. 32 GB hafıza kartını destekliyor. Bataryası 1300 miliamperlik. 180 dakika kayıt süresi Wi-Fi kapalıyken demişler. Tabi deneyeceğiz bunu. Sadece 76 gram ağırlığındaymış. Bakalım kutu içinde neler dahil. Ortalama 70 küsur dolarlık bir fiyatı vardı. Aklımda kaldığı kadarıyla. O kadar çok kamera alıyoruz ki. Şimdi kameramız bu. Gördüğünüz üzere. Sarı, küçük, kubik. Bu Çinli arkadaşların Panasonic'in kübik kamerasına karşı çıkardıkları bir kamera. Micro USB girişi ve SD kart girişi burada. Micro SD kart girişi. Buradan işte mount adaptör şey girişi var. Çeşitli parçalara takmak için. Üzerinde power butonu, Wi-Fi butonu ve stop butonu bulunuyor. İşte kameramız genel olarak böyle. Sanırım şu arka kısmındaki kısım bataryası. Fakat çıkan bir batarya değil. Kutu içerisinde birçok aparat mevcut olacaktı. İşte şu barkodu okutup kuruyorsunuz telefonunuza ve böylelikle Wi-Fi üzerinden bağlanıp çeşitli ayarlarını yapabiliyorsunuz. İçindeki parçalara bakalım. Evet, bir adet kayış gibi farklı kasklara takmak için kayışlar içinde değişik değişik birkaç çeşit kayışımız mevcut. Mercek silme bezi. Her zamanki bildiğimiz bildik bisiklet aparatımız. Bele takmak için aparatlar. Aynı şekilde dönen 360 derece bir mount.
Yine adaptörler, mount parçaları, kablosu, micro USB. Bu da işte kaska takabilmek için bir parçamız. Aynı şekilde çift taraflı bantlar ve bantları çıkartmak için bir parça. Kutu içeriğinde başka bir şey yok. Bütün parçalar bundan ibaret. Tabii bizim için önemli olan bu kameranın kayıt kalitesi, netliği. En son Mini 0902 incelememizde kameranın çekimlerinden bayağı bir hayal kırıklığı yaşadık. Bakalım bu cihazdaki performans nasıl olacak? Çekimleri yaptıktan sonra sizinle paylaşacağım. Teşekkür ederim.